Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, bugün toplum olarak her tarafımızı saran manevi bir hastalıktan, israf ve tebzirden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten toplum olarak israf ile iç içeyiz ve israf konusunda pek fazla dikkat etmiyoruz. Yüce Allah Araf suresi otuz birinci ayette şöyle buyuruyor. Ya beni Adem'e huzu zinetakum inde kulli mescidin ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Ey Adem oğulları, her mescitte zinetinizi takının. Yani her namaz kıldığınızda veya her Kabe'yi tevaf ettiğinizde örtünmesi gereken avretlerinizi örtün. Yiyin için ama israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri, müsrifleri sevmez buyuruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu ayetin tefsirinde bizleri şöyle ikaz ediyor. Kul veşrab velbes ve tasaddak fi gayri israfin ve la mehiletin. Ye, iç, giyin, tasaddukta bulun ama iki noktaya dikkat et. İsrafa kaçma, israf etme ve kibirlenme. Çünkü her birisi diğerine sebeptir. لِأَنَّ كُلَّ وَاحِدٍ مِنْهُمَا سَبَبٌ لِلْآخَرِ. Yani israf eden aynı zamanda kibirlenen kişidir. Ve kibirli olan da kendini israftan koruyamaz. Yine malını israf eder, boş yerlere harcar. Evet, kardeşlerim, aslında varlıklı olsak bile biz malımızı israf edemeyiz. Çünkü neden? لِأَنَّ الْمَالَ وَالْمُلْكَ لِلّٰهِ وَالْاِنْسَانُ وَكِيلٌ fakat. Çünkü mal, mülk Allah'a aittir. Bunun gerçek sahibi Allah'tır. İnsanoğlu ise sadece bir vekildir. Değerli kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, mutlu ve huzurlu bir hayat için, bir yaşam için bazı prensipler, itidal ve iktisat gibi ölçüler getirmiştir. Yeme, içme, harcama gibi Her konuda ölçüler getirmiştir ve Müslüman olarak bir Müslüman olarak o ölçülere dikkat etmemiz, riayet etmemiz gerekiyor. Yüce Allah Furkan suresinde Rahman'ın kullarından bahsederken şöyle vasfediyor. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Rahman'ın kulları mallarını harcadıklarında israf etmezler, cimrilik de yapmazlar. İkisinin arasında bir yol izlerler. O halde israf nasıl manevi bir hastalık ise cimrilik de bir hastalıktır. Bazı insanlar varlıklı oldukları halde kendi ailelerini bile aç, sefil bırakırlar. Sanki ceplerinde bir akrap varmış gibi mallarını harcamazlar. Bu bir hastalıktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın hiçbir günahı olmasa bile eğer kendi ailesini imkanı olduğu halde aç ve perişan bırakıyorsa bu onun için günah olarak yeter buyuruyor. لِأَنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ اَنْ يَرَى أَثَرَ نِعْمَتِهِ عَلَى الْعَبْدِ. Allah verdiği nimetin eserini kulu üzerinde görmek ister. Ama cömertlik bir fazilettir. Evet. Peki israf nedir? Dinimizin haram kıldığı, yasakladığı israf nedir? İsraf ihtiyaçtan fazla tüketimdir veya boş yere parayı, malı harcamaktır. Evet. İhtiyaçtan fazla su tüketiyorsun. İhtiyaçtan fazla elektrik harcıyorsun. İhtiyaçtan fazla yemek pişirip bunun bir kısmını çöpe atıyorsun. Ya, bu haramdır. Örneğin bir kabı bir ibrik su ile temizlemek mümkün iken sen birkaç ibriği boşu boşuna o suyu harcıyorsun. Veya bazı kadınlar bu konuda hiç dikkat etmeden bir çay kaşığı, kardeşlerim, bir çay kaşığı ne kadar kir, kirlenir ki o çay kaşığını temizlemek için musluğu sonuna kadar açıp o suyu israf ediyor. Evet, bir odayı bir iki ampul ile aydınlatmak mümkün iken on ampul, on beş ampulü yakıyorsun ve israfa kaçıyorsun.
Evet. Peki tebzir nedir? Ki Allahu Teala İsra suresinde ve la tubezzir tebzira, yani malını saçıp savurma. İnnel mubezzirine kanu ihvane şeyatin. Çünkü saçıp savuranlar, tebzir yapanlar, edenler şeytanın kardeşleridir buyurduğu tebzir nedir? İhtiyaç olmayan yerde malı harcamaktır. İhtiyaç yok. Bir odada hiç kimse oturmadığı halde gidip o odanın ampullerini açıyorsun. Boşu boşuna. Veya kışın ihtiyaç olmadan balkondaki ampulü yakıyorsun. Kıştır. İhtiyaç yok. Evet. Ve bazen de insanoğlu kendi ömrünü israf ediyor, boşa geçiriyor. Evet, zaman israfı. O da çok önemli. Ailesi muhtaç olduğu halde ailesinin ihtiyaçlarını gidermek için çalışmadan gidip kahvenin köşesinde, o dumanın içinde sabahtan akşama kadar boşu boşuna oturuyor. Ya kumar oynuyor veya oynayanları seyrediyor. Bu da zaman israfıdır. Evet. Peki lüks yaşam nedir kıymetli kardeşlerim? Lüks, lüks hayat, lüks yaşamak, yani ihtiyacı gidermekten ziyade veya hayatı kolaylaştırmaktan, kolaylaştırmaktan ziyade kendi nefsi arzularını tatmin etmek için, bencil bazı duygularını tatmin etmek için, yoksul, yoksullara karşı kibirlenmek, böbürlenmek için yapılan harcamalar. Bu da dinimiz bunu da yasaklamıştır. Şu noktaya dikkat edin. Bakınız bizim müçtehitlerimiz ne kadar hassas davranmışlar. Derler ki fıkıh kitaplarımızda abdest konusunda şu hassasiyete bakın. Vel israfu fil ma, yani suda israf. O israftan birisi de ez-ziyadetu ala thelâtheti fil vudu. Abdest alırken yüzümüzü yıkamak, ellerimizi dirseklerle beraber yıkamak, ayaklarımızı efendim topuklarla birlikte yıkamak, üç sefer teslis, üçlemek bu sünnettir. Bu sünnetten fazla, yani dördüncü, beşinci sefer yüzümüzü yıkamak, abdest alırken, dört, beş, altı sefer efendim ayaklarımızı yıkamak, fakihlerimiz ne demişler? Bu da israftır ve O su bizim suyumuz da olsa, parasını biz de vermiş olsak yine tahrimen mekruhtur geçer fıkıh kitaplarımızda. Yani harama yakın bir mekruh, bir israftır. Ama ve emmel mevkufu ala tathir. Ama eğer sen abdest alırken o suyun parasını hazine veriyorsa, belediye veriyorsa, vakfedilmiş bir su ise, örneğin camide sen abdest alıyorsan, medreselerde, Kur'an kurslarında abdest alıyorsan, ez-ziyadetu ala selâseti, abdest alır, alırken üçten fazla yüzünü yıka, yıkasan dört beş, bu kesinlikle haramdır demişler. Bunun delili de hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd'ın yanından geçiyor. Hazreti Sa'd o zaman abdest alıyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona, ey Sa'd, neden abdest alırken israfa kaçıyorsun, israf ediyorsun deyince Hazreti Sa'd, ya Resulallah, efil ma'i israfun, suda da israf olur mu diye sorunca Peygamberimiz, evet, naam ve en kunte ala nehrin car. Sen akan bir nehirde de abdest alırsan yine suyu israf edemezsin. Ha diyeceksiniz ki su zaten akıp gidiyor. Yani israf bunun ne, ne, neresinde? Çünkü orada israf eden bir insan, onun ruhunda bir meleke oluşur, evde de israfa kaçacaktır. Onun için Cenab-ı Allah bizleri hem israftan hem tebzirden sakınan kullarından eylesin değerli kardeşlerim.